Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Açılışını yaptığımız camimiz hayırlı olsun. İsmini vereceğimiz Hafız Muharrem'e rahmet olsun. Vesile olan kardeşlerimizden Allah razı olsun. Sözlerin başında milletçe hüzünlü günler geçiriyoruz. Şehitler veriyoruz. Yüce Rabbimizden ebediyete gönderdiğimiz bütün şehitlerimize rahmet diliyorum. İman şairinin o ruku olmazsa eğilmez başlar diye tavsif ettiği bütün acılara rağmen kardeşlikte ısrar eden, birlikten, beraberlikten asla taviz vermeyen aziz milletimizin başı sağ olsun. Yüce Rabbimiz bir an önce bu toprakları vatan kıldığımız günden bugüne birlikte inşa ettiğimiz bu vatanda kardeşçe, ebediyen kardeşçe yaşamayı bizlere nasip eylesin. Bize umut bağlayan dünyanın mazlumlarının umudunu boşa çıkarmasın. Allah sizi yerden yarattı ve sizden yeryüzünü imar etmenizi istedi. Bugün insanlığın yaşadığı en büyük sorun, insanlık imar etmiyor, ifsad ediyor. İnsanlık tahrip ediyor. Yeryüzünü imar etme göreviyle görevlendirilen insanlar yeryüzünü ifsad ediyor. Ancak Bakara suresinin daha ilk sayfalarında Yüce Rabbimiz bize bir ikazda bulunuyor. Yeryüzünü ifsad eden insanlar ıslah adı altında yaparlar diyor. وَاِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ, gelin yeryüzünü ifsad etmeyin dediğiniz zaman قَالُوا اِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ, biz ıslah ediyoruz derler.
Islah adı altında dehşet ifsat sahnelerine şahit olduk şu kısacık ömürlerimizde. 1980'lerden bugüne İslam coğrafyasında 13 milyon insan katledildi. Afganistan Savaşı, Filistin işgali, Irak işgali, Körfez Savaşları, Bosna Savaşı, Çeçenistan Savaşı ve arkasından Müslümanların birbirlerini katletmeye başladığı dönemlerde 13 milyon insan katledildi. Afganistan'a gelenler ıslah ediyoruz diye geldiler. Irak'a gelenler ıslah etmeye geldik dediler, barış getireceğiz dediler. Sizi zorbalardan kurtaracağız dediler. Rabbimiz ayetin devamında bütün Müslümanlara şöyle hitap ediyor. Ela innehum humul mufsidun fil ard. Asıl gerçek müfsitler ve bozguncular onlardır. Gerçek müfsitler ve bozguncular ıslah adı altında yeryüzünü ifsad edenlerdir. 40 yıldır, 40 yıldır bu milletin eli kalem tutacak çocuklarını, bu milletin ilim tahsil edecek çocuklarını dağlara kaçırıp onları eşkıyaya dönüştüren, onları kardeş katili yapanlar da onlara biz size özgürlük getireceğiz, biz ıslah etmek için bunları yapıyoruz diyorlar, öyle zannediyorlar. Allah bizden yeryüzünü imar etmemizi istedi. Ancak biz yeryüzünü imar etmeyi sadece böyle garip gökdelenler dikmekle yapacağımızı zannettik. Sadece beton binalar yaparak şehirlerimizi, yeryüzünü, ülkelerimizi imar edeceğimizi zannettik. Biz, insanlar fezayı dahi keşfetmekle yeryüzünü bırakın gökyüzünü bile imar edeceğini zannetti. Ama bir şeyi unuttu. Kendini imar etmeyi unuttu. Kendini imar etmeyen yeryüzünü imar edebilir mi? Kalbini imar etmeyen, edemeyen dünyayı imar edebilir mi? İşte cami bunun için var. İşte iman bunun için var. Caminin inşaatı ile Sayın Başkanımızın ifade ettiği gibi ne kadar estetik olursa olsun, ne kadar muhteşem olursa olsun, o inşa ile imar başka şeyler. İnşa elbette önemli ama mühim olan imar etmek.
Biz şu anda inşayı bitirmiş vaziyetteyiz. Ama ne zaman imar etmiş oluruz camilerimizi? Çocuklarımız koşuşturmaya başladığı zaman. Müminler orada saf tutarak, sadece bedenlerini buluşturmak için saf tuttuklarında değil, kalplerini tevhidde ve vahdette içinde buluştukları zaman imar etmiş olurlar. Gençlerimiz sabah namazını tıklım tıklım doldurduklarında imar etmiş oluruz. Kadınlarımızla, ailelerimizle, çocuklarımızla camilerde Allah'ın kitabıyla, peygamberin sünnetiyle buluştuğumuz zaman camileri imar etmiş oluruz. İmar budur. Yeryüzü Peygamberimize mescit kılındı. Buna göre biz Müslümanlar namazlarımızı yeryüzünün her karış toprağında kılabiliriz. Cumamızı da kılabiliriz. Bayramımızı da kılabiliriz. Kıldığımızda fıkhen hoca o namaz sahih değil mi? Sahihtir. Peki niye camileri inşa ediyoruz? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem daha Medine'ye varmadan Kuba'da niye mescid inşa etti? Medine'ye varır varmaz Ebu Eyyub el-Ensari'nin evinde ilk verdiği karar neden mescid inşası oldu? Çünkü mescitler sadece namaz kılma mekanı değildir. Çünkü mescitler aynı zamanda müminlerin kalplerini birleştirerek, ruhlarını kaynaştırarak, kardeşliklerini tesis ederek İslam ümmetinin çekirdeğini kurdukları, çekirdeğini ektikleri mekanlardır aynı zamanda. İdeal genç Peygamberimiz tarafından şöyle tarif edilir. Şabun neşe'e fî ibadeti Rabbi. Ben bunu şöyle tercüme ediyorum. Bu tercüme gençlerin daha çok hoşuna gidiyor. Neşe'yi Rabbine ibadette bulan gençlik. Neşe'yi öyle kötü yerlerde arayan hiç kimse orada neşe bulamaz, orada huzur bulamaz. Allah'a masiyette neşe bulamazsınız gençler. Kalpler ancak Allah'ı zikirle mutmain olur. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Kalpler ancak Allah'ı zikirle, Allah'ı hatırlamakla mutmain olur.
Onun için neşeyi ve huzuru bulmak için camiye koşunuz. Şehirlerin kalbinde devasa camiler inşa ettik. Ama şehirlerimizi, camilerimizi, mabetlerimizi, mescitlerimizi şehirlerin kalbine taşıyamadık. Ne demek şehirlerin kalbine taşımak? Ne zaman müesseseleşir? Tıpkı Allah Resulü'nün Mescid-i Nebevi'sinde olduğu gibi. Genciyle, yaşlısıyla, çocuklarımızla, ailelerimizle, kadınlarımızla hep birlikte buluştuğumuz mekanlara dönüştürdüğümüzde, orada ilim tahsil etmeye başladığımızda, orada ders halkaları kurmaya başladığımızda, o mihrabın etrafında gönülleri birleştirdiğimizde ancak müesseseleştirmiş oluruz. Camilerin gençlik grupları olmalı. Çocuklar camiye gelmeli, orada koşuşturmalı. Caminin yaşı ilerlemiş büyüklerimiz, sakinleri, onları büyük bir hoşgörüyle karşılamalı. Onların zihninde ve muhayyilesinde cami ile ilgili olumsuz hiçbir şeyin oluşmaması için azami dikkat göstermeli. Gençlerimiz camide birinci safta yer almalı. Gençlerimiz randevularını birbirleriyle buluşmalarını adres olarak camiyi vermeli. Orada buluşmalılar. Biz camilerimizi sadece Allah'ın erkek kullarının gelip namaz kılıp dağıldıkları yerler olarak tahsis ettik. Ama Allah Resulü'nün hayatı boyunca Mescid-i Nebevi'de kıldığı hiçbir vakit namazının kadınsız olmadığını unuttuk. Bayram namazlarında Mescid-i Nebevi Medine'yi almadığı için Resul-i Ekrem'in bütün kadınların da iştirakini sağlamak için musallaya taşıdığını ve bizzat kendisinin bütün hanımefendileri bayram namazına davet ettiğini bir tarafa bıraktı. La temna'u ima'Allahi minel mesacid. Allah'ın kadın kullarını camilerden alıkoymayın hadisini unuttuk. Camiler bizim haşa tapınaklarımız değildir.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin.
Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel Alemin, her türlü duamızı, tahiyyatımızı, ibadat-ı taatımızı sana arz ediyoruz. İbadetlerin kabul olunduğu bu saatte dualarımızı kabul eyle. Güzel bir niyetle Hafız Muharrem Efendi'nin caminin açılışı münasebetiyle buradayız. Bu camiyi mübarek eyle. Ya Rabbel Alemin, bu camiyi, bu mabedi, bu güzel mabedi Kabe-i Muazzama'dan, Mescid-i Nebi'den bir şube eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bütün camilerimizi ve bahusus bu camimizin kubbesini Kur'ansız, minaresini ezansız, içini Müslümansız bırakma Allah'ım.
Allahu Ekber.